Yine soruyorlar. Hasan Mezarcı'nın Mesih olduğunu, şahitlik olduğunu şahitlik eden arkadaşlar neye dayanarak bunu söylüyorlar? Açıklayabilirler mi diyor.
Şahitler Allah bildiriyor, onlar da söylüyorlar. Biz şahidiz diyorlar, Allah bize bildiriyor, biliyoruz. O Meryem oğlu Mesih İsa diyorlar. Şahitlik de budur. Bir şey daha söyleyeyim. Ben Almanya'da Mesih olduğum açıkladıktan sonra Türkiye'ye geldim. Tutuklandım. Cezaevine konuldum. Ellerime kelepçe takıp deli muayenelerine götürdüler. Bunları da yaşadım. Kamuoyu bunları bilmiyor belki. Yani büyük bir kesim 40 yaşının altı bunları hiç bilmez zaten. Bir heyet raporu alamadılar. Bir efendim deli raporu heyetten alamadılar. Bunlar bırakmak istemiyorlardı. Ben şimdi rahmet anacağım zannediyorum İsmail Hakkı Karadayı.
Genelkurmay Başkanı eski.
Genelkurmay Başkanı.
28 Şubat süreci.
Cezaevinden ona bir mektup yazdım. O zaman Genelkurmay Başkanı'ydı kendisi. Yanlış hatırlamıyorsam oydu.
Evet.
Ya bir taraftan elime kelepçe takıp deli muayenelerine götürüyorlar. Diğer taraftan yine elinde kelepçe takıp mahkemelere götürüp ifade alıyorlar. Deli dedikleri adamın ifadesini alıyorlar. Ya bu ikisi bir arada olmaz. Bir karar versinler. Ya akıllı desinler, ifademi alsınlar, infaz yapsınlar. Ya da deli desinler, artık ifademi almasınlar dedim. Böyle bir mektup yazdım İsmail Hakkı Karadayı'ya. İsmail Hakkı Karadayı bu mektubu almış, mahkeme başkanına göndermiş. Ve mahkeme başkanı bunu mahkemede söyledi. Herkesin, izleyicilerin de huzurunda söyledi, böyle mektup yazmışsın dedi. Ve o gün beni bıraktı. Eğer İsmail Hakkı Karadayı o mektubu bana göndermeseydi beni bırakmayacaktı o mahkeme başkanı. Ankara 11. Ağır Ceza Mahkemesi. Bunu ilk defa burada anlatıyorum.
Yani 28 Şubatçılar sizi zehirlemek, siyanür vermek, delirtmek dursun.
Değil. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey yok.
Hapisten çıkmanıza müdahale ettiler tam tersine.
Medya üzerinden linç kampanyaları yaptılar.
<coughs>
Medya üzerinden. Medya üzerinden linç kampanyasını yapan da Genelkurmay'daki paşalar değil. Aydın Doğan medyası o zaman. Herkes bunu biliyor.
Hı hı.
Herhalde bunların askerlere gücü yetiyor. Medya patronlarıyla kanka oldular şimdi. Yani 28 Şubat'ın baş aktörü medyada Aydın Doğan'dı. Doğan medyaydı. Öyle değil miydi?
Öyleydi.
O sürüklüyor. O linç kampanyalarını yapıyordu. Şimdi bizim arkadaşım Erdoğan'ın, arkadaşım Hasan Mezarcı diyorlar ya. Arkadaşım Erdoğan'ın kankası oldu Aydın Doğan. Ben düşmanı oldum. 20 yıl zindanda sürgünde yaşadım. Hülya Avşar'a sarayda kırmızı halı serip karşılıyor. Hasan Mezarcı'ya geçmiş olsun demedi ya. Selam göndermedi ya. Bu kadar büyük nankörlük olabilir mi? Bu ne? Ne yaptım ben bunlara? Ne kötülük yaptım ya?
Evet. Şey diyor.
Ve de belediye başkanı oldular, onu da söyleyeyim. O günler hatırlayın. Rahmetli Demirel de söylemişti bunu. Efendim, belediye seçimlerinde 1994'teki o belediye seçimlerinde bizim dokunulmazlığımızın kaldırıldığı günlerde benim üzerimde halkın değer yargılarına medya üzerinden küfrediliyordu. Halk buna tepki gösterdi ve tepki oylarıyla Erdoğan İstanbul'da, Melih Gökçek Ankara'da belediye başkanı oldu. Bunun böyle olduğunu Süleyman Demirel bile itiraf etti. Ben bunlardan bir şey beklemiyorum. Selam bile beklemiyorum. Teşekkür beklemiyorum. Ama nankörlük de beklemiyorum. Hainlik de beklemiyorum. Yeter artık ya.
Bir arkadaşımız şöyle diyor. Sorum şu. Ben rüyamda Mesih'i gördüm. Sırtı dönük bir şekilde bana havarilerimi bul dedi. Buldum ancak tam istediğim gibi görüşemiyoruz. Yoğunlar. Mesih bana yol göster. Bana anlat ne olur.
Havarilerimin şeyleri var. Onlara ulaşsınlar. Benimle de görüşebilir. Yani benimle de görüşebilir. Yazsınlar yani Skype üzerinden, Twitter üzerinden yazsınlar.
Twitter'dan yazsınlar. Herkesle görüşüyorsunuz diyorsunuz. Yani siz bu soruyu defalarca cevapladınız ama kısaca türban için ne düşünüyor? Başörtüsü değil de türban için ne düşünüyor diyor. Bir de cennet cehennem yani somut yerler mi yoksa bunlar tahayyül, duygu mu? Mesih'im ne diyor diyor.
Şimdi bu fiziki hayat, biyolojik hayat biliyorsunuz bu hayat. Öbür dünya dediğimiz değil mi? Bir fiziki hayat değil, bir ruhsal diyelim ona. Ya bunlar kelimelerle ifade edilemez Hakan Bey. Değil mi? Oradaki beden ne, oradaki cennet ne, cehennem ne, bir de bizim buradaki odun ateşi mi, kömür ateşi mi mesela? Cennet ne? Altından akan ırmaklar ne? Karadeniz yaylalarından mı söz ediyor yani? Ha?
Valla cübbeli geçen de bir şey demiş. O Giresunlu ya benim gibi. Gerçi içinden, Dereli'den. <laughs> Oradan hacı hocası boldur. Diyor ki ya diyor cennette işte şöyle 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 işte ağaçlar, ırmaklar, şunlar. Ya diyor bu diyor Giresun'u <laughs> anlatıyor diyor.
Evet.
<laughs> Orada da var diyor.
İstiyorum. Bu konuya girmem kelimelerle ifade edilemez ancak orada bu anlaşılır.
Duygu mu bu? Şey mi yani somut bir yer mi? Cayır cayır yandığımız yer. Duygu olarak mı? Yoksa hakikaten öyle bir odun ateşi?
Bakın Mesih buna cevap vermedi. 2000 sene önce de cevap vermedi. Buna cevap verirsem insan lisanıyla cevap vereceğim. Kelimeler sınırlıdır. Orayı anlatmaz.
Anladım.
Yani bunu anlatmaz bu kelimeler. Onun için buna gerek yok. Allah'ı da şey gibi tasavvur etmesinler. Yani gelsin şu kullarım da bunları cehenneme atayım, cayır cayır yakayım diyen bir zebani gibi de düşünmesinler.
Türban için ne diyorsunuz? Bir de başörtüsünden farklı yani türban. Biliyorsunuz 12 Eylül döneminde doğramacıyla Özal icat etmişti onu başörtüsü yasağını aşmak için.
Ben
Türban aslında Hintlilerde vardır.
Başörtüsü, türban her neyse çarşaf. Tesettür mecburiyetiyle ilgili dini ahkamı iptal ettiğimi açıkladım.
Evet.
Ben Allah'ın Mesih'iyim ve bunları yapmaya benim yetkim var. Tamam, Kur'an'da var, hadislerde var, İslam tarihinde uygulamada var bunlar biliyorsunuz. Farklı farklıdır. Adı türban olur, başörtüsü olur, çarşaf olur. Harem, selam, tesettür mecburiyetiyle ilgili dini ahkamı iptal ettim.
Anladım. Bir de diyor ki ateistler, dinsizler için ne düşünüyor? Ben Hristiyanım, Mesih'e inanabilir miyim diyor yani size.
Benim Hristiyanlardan inananlarım var şu anda. Hristiyan olup Ortodoks, Katolik inananlar var. Çeşitli Avrupa ülkeleri, Türkler değil bunlar yani. Başka
sıkıntı yok. Ateistler ve dinsizler için ne düşünüyor diyor.
Ya ateistler inansınlar, en azından inkar etmesinler derim. İnanamıyorsalar bile değil mi, Allah'a, dine saldırmasınlar. Yani Avrupa'daki ateistler medenidir, kavga etmiyorlar. Yani dine savaşmıyorlar, Allah'la savaşmıyorlar. Bizim ateistler de çok iyi çocuklar, çok iyi gençler. Hatta onlarla ben bir program da yaptım. Akıllı, zeki, düzgün, çoğu öyle. Ama sosyal medyada bazı biliyorsunuz küfürbazlar var. İslamcılar da onlara küfür ediyor. Yani o da ayrı bir şey. Ya kavga dövüş etmesinler, insanların yakasını bıraksınlar. İnanamıyor adam, ne olacak yani? Kur'an'da ayet vardır. Yudillu bihi men yeşâ ve yehdi, yudillu bihi men yeşâ ve yehdi bihi men yeşâ diyor ayette. Onların elinde kitapta söylüyor. İstediğini dalalete düşürür, sapıtır. İstediğine hidayet eder diyor. Ateistlere hidayet etmiyor demek ki, öyle değil.
Sizin bu bir
hissedemiyor, algılayamıyorsalar bile dinle de savaşmasınlar diyorum. Kötülükten uzak dursunlar diyorum. Ellerinden geldiğince iyilik yapmaya çalışsınlar diyorum. İnşallah orada bu güzel özelliklerinden dolayı Allah onları cezalandırmaz da demek ki beni hissedememişler. Geçin deyip geçiniverir. Padişahtır o.
Bedava dağıttığını biliyorum sizin o müjde kitabını. Bir izleyicimiz de onu soruyor. Bu diyor vahiy yoluyla gelen bir kitap mı diyor.
Yani bu konuya girmek istemiyorum. Bu vahiy meselesi tartışılıyor ya, Mustafa Öztürk Hoca şey demiş.
Hı hı.
Bu Allah'ın sözü olamaz demiş Kur'an için. Yani şey, Mehmet Görmez eski başkanı da çıkmış televizyonda bir şeyler söylemiş. Bununla ilgili lütfen uzadı bu şey. Ayrı bir program yapalım.
Tamam.
Yani Tevrat, İncil, Kur'an, müjde neyse bunlar Allah'ın sözü mü, peygamberlerin sözü mü?
Yani bu konuyla ilgili ayrı bir program yapmak lazım.
Vallahi onda da ortalık çok karışır.
Evet, çok karışır. Giremeyiz yani. Yanlış anlaşılır.
Evet, hassas bir konu. Belki gireriz de belki yani siz de aslında ne dediğinizi biliyorsunuz. Ben de bu konuda ne dediğimi biliyorum. Saygılıyız.
Ya kusura bakmayın, bugün biraz böyle ya 20 seneden beri sustum. Erbakan aleyhine konuşmadım. Erdoğan aleyhine konuşmadım. Hiçbir cemaatin, tarikatın aleyhine. Yani o kadar çok televizyonlar geldiler. Hala da geliyorlar.
Yani dünyevi ve Türkiye'vi şeylerden uzak durdunuz. Kişisel.
Avrupa'ya geldiler. Rahmetli Mehmet Ali Birand o kadar ısrar etti. 28 Şubat belgeseliyle ilgili beni konuşturmak için mesela. Konuşmak istemedi. O bir siyasi kavgaydı. Kavgada yumruk sayılmaz. Ben mazlumiyet edebiyatta yapmadım. Ben tabuları yıkma, konuşulamazları konuşulabilir hale getirme misyonu icra ettim. Bedelini de ödedim. Kimseden de bir şey istemiyorum. Kimseye de kızgın değilim, düşmanlığım yok, kırgınlığım yok. Ama bunların bu MESİH düşmanlığını anlayamıyorum. Hasan Mezarcı düşmanlığını anlayamıyorum. Bu iftiralarını anlayamıyorum yani. Ya iyilik beklemiyorum. Hiçbir şey beklemiyorum. Ya niye iftira atıyorsunuz? Niye yalan söylüyorsunuz? Hakan Bey, bir insanla ilgili deli algısı oluşturmak ona suikast yapmaktır ya. Manen onu öldürmektir değil mi? Toplumun, kamuoyunun gözünde o insanı ne yapıyorsunuz? İtibarsızlaştırıyorsunuz değil mi? He? Alay konusu yapıyorsunuz ya bunu Allah diyenler, İslamcılar yapıyor ya. Tarikatlar, cemaatler yapıyor. Erdoğancılar yapıyor, Fethullahçılar yapıyor. Ha hi, affedersin, kafayı yemişler.
MESİH...
Ya biraz ya bu ne pisliktir ya? Bunlar neyin Müslümanı ya? Bunlar neyin Müslümanı?
MESİH haftalık sohbet yapamaz mı acaba diyor. Cübbeli yapıyor diyor. Perşembe günleri MESİH de diyor yapmayı düşünür mü her hafta?
Estağfurullah. Yani bu konuyu bir kere konuşmak istedim. En azından benim ağzımdan böyle bir şey kalsın da gelecekte birileri bunları dinler diye bir kere konuşmak istedim. Fazla konuşmak istemiyorum. Ben bir şeriat da vazetmiyorum. Yeni bir şeriat da getirmiyorum. Allah'a inanın diyorum. Onu sevin, ona dua yapın diyorum. Yani Budist'e de, Hindu'ya da bunu söylüyorum. Müslümana da bunu söylüyorum. İster camide yap, ister kilisede, ister evinde, ister havrada. Allah'ı sevin, ona tapın, ona dua yapın. Kötülükten uzak durun. İyilik yapın. Savaşmayın. Yani söylediğim bu.
Anladım. Bir vatandaşımız da şey soruyor. Burada da bir yanlış anlama ya da ironi var belki, bilmiyorum. Hani çünkü size deli gözüyle bakanlar da var ama belki de yoktur. Sayın MESİH, koronayı ne zaman durdurmayı düşünüyorsunuz, salgını diyor. Bu sizinle ilgili bir şey mi? Mesih'le ilgili.
Kendisine deli denilmeyen hiçbir peygamber yoktur. En fazla Hazreti Muhammed'e denilmiştir.
İşte bunlar Hz. Muhammed'e deli diyen o kafirler, müşrikleri şimdi bunlar yapıyor. Yani o müşriklerin, kafirlerin yaptıklarını bunlar yapıyor. Sonları kötü olur.
Yani korona salgınını durdurmakla Mesih'in bir ilişkisi olabilir mi?
İnanmıyorlarsa bari inkar etmesinler.
Korona salgını sizin durdurma şeyiniz var mı, böyle bir şeyiniz? Yok değil mi? Mesih
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani Cenab-ı Allah o gücü, yetkiyi verirse o olur. Değil mi? Ama şimdilik öyle bir şey yok. Korona meselesi bilim adamlarının konusu. Bilimin konusu. Bilim adamları ne diyorsa ona uyacaklar.
Ya bu geleceği görecek misiniz diye sormuşlar diye bir de şöyle o ek olarak o arada kaynadı. Tayyip Bey ne zaman gidecek <laughs> Türkiye'den acaba Sayın Mesih diyor.
Estağfurullah.
Geleceği görüyor musunuz? Yani görüyor musunuz bunu? Bize mi söylemiyorsunuz? Yoksa gelecekle ilgili bir şey görmüyor musunuz?
Gördüğüm o kadar çok şey var ki, Allah'ın bana bildirdiği o kadar çok şey var ki Hakan Bey, ben bunları açıklamıyorum. Bunları açıklamam gerekmiyor çünkü.
Tayyip Bey'le ilgili de var mı bildirdiği şeyler?
Tayyip Bey'le ilgili de görüyorum. Obama'yla da ilgili görüyorum. Gerek günü geliyor Putin'le ilgili bir şey görüyorum.
Sizde bayağı bilgi birikmiş.
Yani Çin'le ilgili bir şey görüyorum. Dolayısıyla Allah'ın bildirdiği bazı şeyleri bana bildiriyor. Ve bunlar bilmem gereken şeyler ama açıklamam doğru olmaz bunları.
Biliyorsunuz aslında ne zaman gideceğini.
Söylüyorum. Ben kimsenin düşmanı değilim. Ben ne CHP'nin karşısındayım ne yanındayım. Ne AK Parti'nin karşısındayım ne yanındayım. Ben ne Şii'nin karşısındayım ne Sünni'nin karşısındayım. Ben taraf olmam. Ben Yahudilerle Müslümanlar arasında taraf olmam. Ben barış diyorum. Yani benim söylediğim budur. Ve ben Mesih'im. Mesih misyonumu gölgeleyecek bir sözün ve işin içine girmem. Bir de ben Tayyip Bey hakkında konuşmaya beni mecbur bıraktı kendisi. Kusura bakmasın. Anlatabildim mi? 20 sene oldu. İsim de verdi, özür dilerim Hülya Hanım'dan filan de. Yani Hülya Avşar'ı kırmızı halıyla karşılıyor, karşılasın tabii yani. Bir problem yok. Yani ona bir şey demiyorum. Ama Tayyip Bey Aydın Doğan'la kanka oldu, Hasan Mezarcı'yla düşman olduysa Aydın Doğan'la niye kanka oldu diye de bir şey demiyorum. Barışmışlar iyi olmuş.
Evet, sorular geliyor ama siz ziyarete onu yanıtladı Hasan Bey. Korona süreci geçtikten sonra ben herkese kapım sonuna kadar açık dedi. Ayrıca Twitter'dan, Skype'den, yani biliyorlarsa Skype'den falan da mesaj gönderilerek, Twitter'dan gönderilerek hepsine bakıyoruz. Herkesle de görüşmeye açığım dedi. Ziyarete de açığım dedi ama koronadan sonra dedi. Havarilerimle de görüşelim.
Ve bu konuda hiçbir kural koymuyorum. Yani bunları ziyaret etmek için 6 ay beklemek lazım falan ya birilerini.
Hı hı.
Köyde yaşıyorum. Sıradan bir köylü vatandaş gibi yaşıyorum. Bu kapı Allah'ın kapısıdır. Mesih Allah'ın kapısıdır. Bu kapı herkese açık.
Yani
Bir de diyor ki ne diyor? Hristiyan mı Müslüman mı haç neden yok diyor. Hayır, Hasan Bey'in boynunda şu anda haç var.
Ben Mesih'im. Ben haçtan gelen Mesih'im.
Kur'an'a iman ediyor mu?
Onun için de bu haçı asıyorum. Bazen teberrüken boynumda bulunduruyorum ama ben ne Hristiyanım ne Yahudiyim, ne Müslümanım ne Budist ne Hindu.
Kur'an'a iman ediyor mu diyor. Yani kabul ediyor mu?
Ben Mesih'im. Ben Ruhul Kudüs Mesih'im. Buna girmeyeceğim şimdi. Tevrat, İncil, Kur'an gibi kutsal kitapları peygamberlere getiren Ruhul Kudüs Mesih benim. Bunlar benim, yani vahiy olarak benimdir.
Onun için
Söz olarak peygamberlerindir.
onu niye inkar edeyim diyorsunuz?
Nasıl inkar edeceğim yani? Olur mu?
Orijinali bana ait.
Yani Müjde kitabını okusunlar, görürler. Peygamberlere, kutsal kitaplara olan şeyimi, tasdikimi, imanımı görürler. Ama bunu sonlandıralım isterseniz mümkünse.
Tamam. Yayını mı sonlandıralım diyorsunuz? Yoruldunuz biraz.
Yani
Ya o tamam. Bir tek o bir izleyicimiz onu ısrarla sordu. Ya müjde kitabını ben okudum, inandım diyor. Onu diyor yani öyle bir fani kul yazmış olamaz diyor. Yani o hakikaten bir vahiyle mi geldi diyor. Ya ben bu kitabı merak ettim. Bana bir tane gönderin valla, ben de bir okuyayım ya. Ya internetten online indirilebiliyordu ya, söylemiştiniz tüh.
Ben şunu söyleyeyim. Ben
Ve bedava dağıtıyorsunuz.
Yok, müjde kitabı matbu olarak basılmadı Hakan Bey.
Evet evet, internetten.
Bunu bastırıp bedava dağıtacak maddi imkanım yok benim.
Hı hı.
Onun için parayla da satmam. Onun için internette mesih.de adresinde Müjde ve Haç Gerçeği kitapları var. Bakınız buradan bütün bizi dinleyen herkese sesleniyorum. Yani herkese, hocalara her şeyden önce söylüyorum. O Diyanet'in başındakine söylüyorum, ilahiyatçılara söylüyorum. Hoca efendilere, şeyh efendilere söylüyorum. Müjde kitabını ön yargısız okuyan, bu kitabı yazan Mesih'tir der. Mesih'ten başkası bunu yazamaz der. Ön yargısız okuyan. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Tamam o zaman.
Yani ön yargısız olarak müjde kitabını okusunlar. O zaman bu kitabı yazanın Mesih olduğunu zaten kendileri görecekler. Çünkü o kitapta açıklanan şeyler hiçbir kitapta bulunamaz. Yani Müslümanlarda, Hristiyanlarda o şeyler bulunmaz.
İsterseniz soruları ben burada kapatayım çünkü 1 saat 40 dakika olduk. Bir son bir tane gelmiş. Hadi onu yayına verdiğim için sorayım. Yecüc Mecüc kim diye bir soru. Bu soruyla kapatayım ve sizin ekleyeceklerinizi de kapatıyorum. Tüm soruları olan izleyicilerimize de teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi ben önce şunu söyleyeyim. Şu anda medya sosyal medya üzerinden yürüyor biliyorsunuz.
Tabii.
Ve sosyal medya kullanıcıları var. Onlar takip ediyorlar, iletiyorlar. O gençlere teşekkür ediyorum. Benim gözüm onlarda.
Hiç merak etmesinler bu cemaatçılar, tarikatçılar, siyasal İslamcılar. Onların rakibi değilim, tezgah kurmuyorum, parti kurmuyorum.
Adnan Hoca gibi çıplak kadınlarla fotoğrafım yok. Cübbeli gibi videom yok.
Yani yok, öyle şeyler yok yani. Dolayısıyla telaşlanmalarına gerek yok.
Ticari bir şeyim yok. Kitabımı bile bedava dağıtıyorum.
Öyle bir şey yok.
Mürit kabul etmiyorum. Herkese kapım açık.
Yani, Evet yani telaşlanmalarına gerek yok.
Siyasete girmeyeceğim.
Bir kere de şunu düşünsünler. Ya Mesih ise ne olacak? Reddediyorlar bunlar değil mi? Alay ediyorlar, hakaret ediyorlar. Ya Mesih ise ne yapacaklar yargı günü Allah'ın önünde? Bir kere de bunu düşünsünler. Ve lütfen, lütfen o kitapları okusunlar. O zaman aydınlanacaklar. Ben çok teşekkür ediyorum Hakan Bey.
Anladım. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere. Sizi yorduk. Yayını burada sonlandırıyorum. Ve herkese, katılımcılara da, izleyicilere de teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok teşekkürler Hasan Bey. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.